Şimdi asgari ücretteki artış belli oldu ve şimdi sıra memur ve emeklilere yapılacak maaş artışına geldi. Bunun içinde gözler beş Ocak pazartesi günü açıklanacak Aralık ayı enflasyon rakamlarına çevrildi. Tam da bu noktada Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini açıkladı ve o oranı yüzde bir virgül sıfır sekiz olarak öngördü. Peki bu tahmin gerçekleşirse memur ve emekli maaşları ne olacak? İşte olası rakamlarla o maaş tablosu.
Yeni asgari ücretin işçi ve işverenlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bundan sonra da seksen altı milyonun her bir ferdinin yanında olacağız.
Asgari ücrete yapılan yüzde yirmi yedilik artışın ardından milyonlarca memur ve emekli de nefesini tuttu. Gözler beş Ocak pazartesi günü açıklanacak Aralık ayı enflasyonuna çevrildi. Aralık enflasyonuyla birlikte memur ve emeklilere yapılacak zam artışı netleşecek. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde enflasyon yüzde bir virgül sıfır sekiz olarak öngörüldü. Eğer öngörü tutarsa altı aylık enflasyonun yüzde on iki virgül kırk iki olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Bu da S S K ve Bağkur emeklilerinin aynı oranda zam alması anlamına geliyor.
altı aylık enflasyon yüzde on iki virgül kırk iki gerçekleşirse bu oran S S K ve Bağkur emekli maaşlarına direkt yansıyacak. Böylece yirmi bin lira alan bir S S K ya da Bağkur emeklisinin maaşı yirmi iki bin dört yüz seksen dört liraya, otuz bin lira olan maaş otuz üç bin yedi yüz yirmi altı liraya, kırk bin lira olan maaş da kırk dört bin dokuz yüz altmış sekiz liraya yükselecek. En düşük emekli aylığı da aynı oranda, yani yüzde on iki virgül kırk iki oranında artarsa on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olan maaş da on sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz liraya yükselecek. altı aylık enflasyon yüzde on iki virgül kırk iki olabilir dedik. Bu durumda altı aylık enflasyon farkı ise yüzde yedi civarında olacak. Memur ve memur emeklisi de enflasyon farkına toplu sözleşme zammı eklenince yüzde on sekiz virgül seksen dört zam alacak. Böylece elli bin beş yüz üç lira olan en düşük memur maaşı altmış bin on yedi liraya, yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir lira olan en düşük emekli memur maaşı ise yeni yıldan itibaren yirmi altı bin dokuz yüz kırk iki liraya çıkacak.
Masadaki yüzde on sekiz virgül seksen dörtlük zam oranı gerçekleşirse mühendis maaşları seksen iki bin dokuz yüz otuz liraya, veteriner hekim maaşı seksen üç bin üç yüz yedi liraya, öğretmen maaşı altmış bir bin iki yüz altmış liraya, hemşire maaşı altmış dört bin dokuz yüz kırk bir liraya, polis maaşları ise yetmiş beş bin üç yüz otuz beş liraya yükselecek.